Efendim, Kuzey Tekinoğlu geldiler.
Buyursun.
Gel Kuzey gel.
Merhaba ya Gülten Hanım, sabahtan beri biz de sizi arıyoruz, merak ettik. Yani Allah'tan tabii direktman buraya geleceğinizi tahmin ettiğim için ben de buraya... Avukat Bey şey yapabilir miyim?
Buyurun.
Evet. Hayırdır?
Cemre suçunu kabul etmiş.
Ne? Niye?
İşte avukat bey konuşmuş, ikna etmiş. Cemre de bunu imzalamış baksana.
Ya bu nasıl böyle bir şey olur ya? Niye böyle bir şey kabul ettin sen avukat bey?
Savunmamızı meşru müdafaa olarak yapacağız.
İşte böylesi onun için daha iyiymiş. Öyle diyor avukat bey.
Nasıl böyle bir şey daha iyiymiş ya? Hapiste kalması daha mı iyi? Olur mu böyle saçmalık?
Böylelikle daha az ceza almasını sağlayacağız. Tek şansımız bu.
Avukat bey, biz seninle ne konuştuk, nasıl anlaştık? Sen bizden önce teslim bayrağını çektin ya. Karşı tarafın ekmeğine sen yağ sürdün. Biz sana nasıl güveneceğiz peki?
Barış Akbey'in ifadesinden sonra böyle bir strateji belirlemek zorunda.
Ya başlarım senin stratejine şimdi. Tövbe tövbe beni... Ya bir şey söyleyeceğim ben sana. Bu kız, aha bak burada diyor ki... Ya burada diyor ben vurdum diyor, ben vurdum diyor. Ya sen kıza yapmadığı bir şeyi yaptırtmaya çalışıyorsun. Olur mu böyle bir şey ya?
Ben de dedim ama...
Ya olmaz, mümkün değil. Yapmadım dedi, yapmadım dedi. Kalkıp da hakim demeyecek mi kızım sen baştan niye inkar ettin diye?
O işler öyle olmaz tabii ki. Usulen.
Sen mahkemede Cemre'ye yalan mı söyleteceksin? Bana bunu söyle. Ha? Yani hakimin gözünün bebeğine baka baka kendi bildiğin hikayeyi mi anlattıracaksın ona?
Bir sakin olur musun önce sen?
Ya ben gayet sakinim, ben çok sakinim.
Kuzey, Kuzey lütfen ya rica ediyorum dur.
Bana işimi mi öğretiyorsun? Ben müvekkilimin iyiliğini düşünüyorum her şeyden önce.
Bir dinle sen de canım sakin sakin bak daha az ceza alacak diyor avukat bey.
Sen bunu ne zaman vereceksin?
Bugün ulaştıracağım.
Hayırdır? Hayırdır? Yangından mal mı kaçırıyorsun? Daha ana mahkemeye 15 gün var. Neyin peşindesiniz siz ya? Efendim?
Kuzey, seninle acil olarak konuşmam gerekiyor.
Ya dur bir dakika dur, avukattayım şimdi, ne oldu?
Barış'la konuştum. Cemre'yi içeriden çıkarmaya ikna oldu. İfadesini değiştirecekmiş yani.
Ne? Ne diyorsun lan sen? Oğlum bana bak, ne diyorsun lan sen? Harbi mi lan? Barış ifadesini değiştiriyormuş.
Ne?
Evet, zor oldu ama ikna ettim sonunda.
Sakın o kağıdı verme avukat bey. Gördün mü bak, bitti bu iş.
Allah'ım, Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbi şükürler olsun.
Bana bak lan. <laughs> Kesin değil mi? Son anda caymaz değil mi o it?
Kesin kesin, merak etme.
Ya tamam diyor ya, kesin diyor Güney. Tamam bitti bu iş.
Allah'ım inanamıyorum ya, inanamıyorum.
Oğlum var ya sen var ya bak. Ya gerçekten sen... Bak burada Gülten Hanım da burada bak. Çok teşekkür ederim.
Güney çok teşekkür ederim. Bana da ver ne olursun, bana da ver.
Duydun mu Gülten Hanım'ın sesini de? Bak o da burada, o da seni istiyor.
Kuzey, yalnız bir şey var.
Güney çok teşekkür ederim.
Bir dakika, bir dakika. Söyle, dinliyorum seni Güney.
Yani Barış'ın bir şartı var.
Neymiş?
Senin buradan gitmeni istiyor.
Ne diyor?
Ancak İstanbul'u terk edersen Cemre'nin serbest kalmasını sağlayacakmış.
İşte bak vallahi bak yemin ettim. Cemre bir çıksın. Aynen böyle oynayacağım sokak ortasında.
Ha, bak senin yeminlerin çoğalmaya başladı günden güne Gülten Hanım.
Hepsi aklımda vallahi. Cemre bir çıksın şu kapının önünde oynayacağım ele güne karşı. Herkese karşı oynayacağım böyle. Hep beraber oynarız. 7 gün 7 gece kutlayacağız. Hele bir çıksın. İnşallah.
Moralinizi bozmak istemem ama siz bu adamın lafına güveniyor musunuz?
Heh, işte aynı avukat da böyle senin gibi sevincimi gırtlağıma düğümledi.
Ben felaket tellallığı yapmak için söylemiyorum. Aklım almıyor.
Heh, evet işte aynı avukat da böyle dedi. Aklım almıyor dedi.
Barış Akmen bu sabah Cemre'yi suçlayan bir ifade veriyor. Sonra öğlen kararını değiştiriyor. Neden? Benim aklım almıyor.
Belki de ben ikna ettim onu. Yani Ebru Hanım'ın bu sabah hars diye arabasının önüne attım kendimi. Belki ne bileyim kadın vicdanıma geldi. Ne oldu? O anladı gitti Barış'la konuştu herhalde, ikna etti.
Bana zaman kazanmaya çalışıyorlar gibi geliyor. Mutlaka bunun arkasından başka bir şey çıkacak.
Yok. Kuzey bir şey söylesene.
Yok ya, zaman falan kazanmaya çalışmıyorlar. Yani Güney net konuştu. Adam ifademi değiştireceğim demiş. Yani kesin Cemre çıkacak içeriden. Bitti bu iş.
Ay, Allah'ım inanamıyorum ya. İnanamıyorum ya. Cemre kurtuluyor. <laughs> Kuzey, Cemre çıkacak. Ay, İnanamıyorum Allah'ım çok şükür yarabbim. Ay nasıl Allah'ım biz haberi aldık, nasıl sarıldık birbirimize böyle zıp zıp zıpladık vallahi. Ondan sonra Kuzey Güney'le konuşmaya gitti. Ay, o saatten beri ben böyle evin içinde eteklerimi zil çala çala dolaşıyorum vallahi ya, böyle dualar ediyorum hep.
Hadi hayırlısı inşallah.
Ya gazetede yazılanların da etkisinde kalmıştır. Kimse inanmadı ki onun yaptığına.
Evet evet o da var ama gerek benim Ebru Hanım'a yalvarmalarım, gerek Güney'in Barış'la konuşması, bunların bütün hepsinin faydası oldu tabii.
Cemre içeride kalırsa bu olayın kapanmayacağını da biliyor Barış da tabii.
Evet işte tabii uyanınca, kendine gelince tabii o sinirle belli ki böyle söylemiş ama sonra aklı başına geldi.
Getirdiler bir şekilde. Başta annesinden etkilendi tabii ki. Ama sonra sizin dediğiniz gibi.
Canım neyse ne. Cemre çıkıyor ya, önemli olan bu, boş verin.
Evet evet bence de.
Ben de inanmak istiyorum Gülten teyze. Yani Cemre'nin çıkacağını.
Allah aşkına ya ne olursun negatif bir şey söyleme olur mu?
Gülten teyze, Cemre ile aramızda ne olursa olsun onun hapiste kalmasını ister miyim sizce? Ya aklınız alıyor mu bunu? Yani ne olursa olsun Barış'ın sözünde durması için dua ediyorum.
Duracak. Duracak. Hadi kızlar. Çay koyalım, soğuk bir şeyler ikram edelim. Vallahi dolap ağzına kadar yiyecek içecek dolu. Hüseyin Bey acıkmıştır zaten. Hadi, hadi gelin güzelce sofra hazırlayalım, yiyelim, içelim. Hiç öyle surat asmak yok bugün vallahi bak.
Tamam, ben de Kuzeylere bir bakayım geleyim.
Onu da getir.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.